Sayın Başkanım, teşekkür ediyorum.
Ben de bir tebrik edeyim, sarılayım Hasan abime. Evet. Çok teşekkür ederiz güzel niyetler ve güzel hitap için. Öncelikle ilçe başkanımızı, il yönetim kurulu üyelerimizi, il başkan yardımcılarımızı, kadın kolları başkanımızı ve gençlik kolları başkanımızı, yeni seçilen çok kıymetli arkadaşlarımızı ve hanımefendileri misafir olarak bu güzel saati paylaşmak isteyen çok güzel teşkilat mensuplarımızı saygıyla selamlıyorum. İnşallah bu toplantımız hayırlara vesile olsun. Öncelikle yeni seçilen yönetimimizi başkanımızın şahsında tebrik ediyorum. Çok güzel hizmetlere imza atmaları için niyaz ediyorum. Onlardan çok şeyler beklediğimizi de belirtmek istiyorum. Tabii teşekkür etmek lazım bizden önceki, sizden önceki yönetim kurulu üyelerine. Şu anda onlardan aramızda olanlar var, olmayanlar var. Olmayanlara çok teşekkür ediyoruz. Aramıza yeni katılan arkadaşlarımıza ve hanımefendilere hoş geldiniz diyoruz. Sakın kolay bir yere geldiklerini zannetmesinler. Sakın böyle haftalık toplantılar yapılan, efendim danışmalar yapan, zaman zaman çok güzel gezilerin olduğu bir ortamı beklemesinler. Çünkü 2015 seçimleri var ve bu 2015 seçimleriyle alakalı herkesin çalışması lazım. Öncelikle kongre için teşekkür ediyorum. Tabii orada 30 saniyelik tadımızı bozan, düğünümüzü bozmaya çalışan bir ortamdan bahsetti başkanımız. Olaya bir de şöyle bakmak lazım. Olayın bir de bizim tarafımızdan karlı yönü var. Biz hanımefendiye teşekkür ediyoruz. Eğer o gün bir bizde bozgunluk olsaydı, arkadaşlarımız arasında bakışlarda bile bir düşme olsaydı çok üzülürdük. Ama ben hem sahneden hem de sonuna kadar kaldım. Oradan gördüğüm Kartepe'deki birlik beraberlikti. Tek yumruk, tek bilek ve tek yürek olarak çalışan ekibimizi orada görmekten çok büyük onur duydum. Çok hoşuma gitti. Çok büyük bir haz aldım. Sadece ilçe yönetim kurulu üyeleri değil, il yönetimindeki arkadaşlarımızın tamamı, kadınlarımız, gençlerimiz, geçen dönem Hasan Kandaz olmasın, biz liste çıkaracağız diyen kardeşlerimizin hepsi oradaydı. Ama onların söylediği bir söz var. Benim tüylerimi diken diken etti o gün orada. Ben onları gördüm. Ya aradan birkaç kişi başka tarafa gitseydi, ya onların o efendim şeyleri, duyguları depreşseydi halimiz iyi olmazdı. Bak ben böyle konuşamazdım. Sesim böyle tok çıkmazdı. Ama o kardeşlerimiz şunu söylediler. Hepsi, hepimiz. Bu AK Parti'nin meselesidir. Önümüzde 2015 seçimleri vardır. Gerisi teferruattır.
İşte bizi birbirimize bağlayan bu çimento için, bu kaynak için hamd ediyoruz. İnşallah Kartepe'de öteden beriye gelen bu birlik beraberlik bu yeni yönetim kurulumuzda daha da pekişecektir. Daha da birlik, beraberlik ve kardeşliğimiz artacaktır. Bunun için çalışmamız lazım. Şu anda aramızda olamayan arkadaşlar var. Onlar hak etmedikleri için burada değiller. Şu anda aramızda olan kardeşlerimiz çok hak ettikleri için burada olmuş değiller. Bunlar birer nasip işidir. Bizim bir sürü kriterimiz var. Kadın kriteri, genç kriteri, tahsil kriteri, efendim oranın etnik yapı kriteri, mahallelerden alınan, gençlik kollarından alınan, kadın kollarından alınan hanımefendilerin kriterleri, kriter de kriter. Ama her bir kriterimizin altında biz başarıya endekslenmiş güzel bir yönetim arzuladık. İnşallah kararlarımız isabetli olmuştur. İsabetli olmuşsa ne güzel. İsabetli olmamışsa isabetli olması için çalışacağız. Geçenlerde bir arkadaşımız çok güzel bir şey söyledi. Ya sevdiğini alacaksın ya aldığını seveceksin. Eğer bizim kararlarımızda bir isabetsizlik olmuşsa istişarenin yüzü su hürmetine Allah bunu bereketlendirecek ve inşallah bizim 30 kişilik ilçe yönetimimiz çok güzel çalışmalar yapacaktır. Artık bu saatten sonra bize düşen geçmişle övünmek veya kongredeki olumsuzlukları konuşmak asla değildir. Bugünden sonra bize düşen varsa kırgın, küskün kardeşlerimiz onları partimizdeki çalışmaya davet etmek, istişare kurullarımızı güçlendirmek, olan üye sayımızı daha da fazlalaştırmak, mahallelerimizi yeniden gözden geçirmek, öncelikle mahalle başkanı ve yönetimlerimizi, daha sonra sandık yönetim kurullarımızı yeniden gözden geçirerek her birisi zaten bizim Akbil sistemimizde kayıtlı ama yorulan, efendim bu işi yapamayacaklar olanlar varsa onları da yenileyerek her birimizin yeniden, bütün kurumlarımızın yeniden tazelenmesidir. Biz Kocaeli'de bütün ilçeleriyle, sandık yönetim kurullarıyla beraber 50 bin kişiyiz. 49.700 küsür. 50 bin kişiyiz. Bir miting yapmak için bile sadece bizim yönetim bu saydığımız kardeşlerimiz gelse biz başka partilerin hepsi toplansa yapamayacakları mitingleri yaparız. Sadece bizim bu yönetim kurullarımızda. Lütfen bunu unutmayın. Her birinizi 2015 için samimi şekilde böyle şevkli, aşklı bir şekilde çalışmaya davet ediyoruz. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Amin.